İnkar edilmişlik. Eser Mustafa Serdar Oguz. Bu kitabı bir tartışmayı büyütmek için değil, bir tahrifi göstermek için yazdım. Çünkü yıllardır örtünme adı altında konuşulan şey, çoğu zaman örtünmenin kendisi değil, hakikatin üstüne çekilmiş kalın bir algı perdesidir. Bir kıyafet meselesi yavaş yavaş iman ölçüsüne, fıtri bir koruma ihtiyacı ahlakın ve adaletin yerine geçirilmiştir. Böylece Kur'an'ın insanı ayağa kaldıran çağrısı kumaşın gölgesinde bırakılmıştır. Kur'an insanı bedeniyle değil bilinciyle muhatap alır. Sorumluluğu bakan karar verene, tercih edene yükler. Hiç kimseyi başkasının zaafını telafi eden bir nesneye dönüştürmez. Buna rağmen tarih boyunca erkek egemen korku kendi zayıflığını yasa haline getirmiş, kendi arzusunu fitne söylemiyle meşrulaştırmış, yükü kadının görünürlüğüne bindirmiştir. Bu yük din diye taşındığında adalet yer değiştirir. Adalet yer değiştirdiğinde ise dinin dili bozulur, menzili şaşar. Bu kitap giysiyi inkar etmek için değil, giysiyi ait olduğu yere koymak için yazıldı. Giysi fıtridir, soğuktan, sıcaktan ve tehlikeden korunma aracıdır. Kur'an'ın bu sade tanımı tartışmayı yerli yerine koymaya yeter. Çünkü Kur'an'ın giysi konuştuğu yerde cinsiyet ayrımı kurmaması, örtünün bir üstünlük ölçüsü değil, insanın bir ihtiyacı olduğunu işaret eder. Eğer Allah kadın için ayrı bir statü, ayrı bir ontolojik risk, ayrı bir görünürlük suçu belirlemiş olsaydı, hitabın dili değişirdi. Hüküm cinsiyetle sınırlandırılır, amaç erkeklerden korunmak gibi bir korku diliyle kurulurdu. Kur'an bunu yapmaz. Bu çalışma tesettür adıyla dinleştirilen algının kaynağını da sorgular. Çünkü bugün Müslüman kadına dayatılan birçok biçim ve anlam Kur'an'dan değil, başka dinlerin ruhban zihniyetinden, kadını aşağılayan mitolojilerden, bastırılmış arzunun ürettiği kontrol reflekslerinden beslenmiştir. İslam'da ruhban yoktur ama ruhban zihniyeti üretildiğinde takva görünüşe indirgenir, ahlak baskıya dönüşür, iman toplum onayına bağlanır. Bu kitap tam da bu dönüşümün izini sürmek için yazıldı.
Bu metinde hedef alınan kadın değildir. Hedef alınan kadının üstüne yıkılan sorumluluktur. Hedef alınan örtü değildir. Hedef alınan örtünün arkasına saklanan adaletsizliktir. Çünkü örtü kutsallaştırıldığında çoğu zaman vicdan susturulur. Vicdan sustuğunda adalet konuşamaz. Kur'an'ın çağrısı ise adaletsiz bir düzeni iffet adıyla parlatmak için insanı kendi sorumluluğuna çağırmak. Bu kitabı Kur'an'ı anlatmak için değil, Kur'an'ın bizi nereye çağırdığını yeniden işitebilmek için yazıyorum. Bir kelimeyi, bir ayeti, bir hükmü, rivayetlerin, alışkanlıkların, korkuların ve erkek egemen yorumların arasından çekip çıkararak yeniden okumak için. Çünkü hakikat örtüldüğünde yok olmaz, yalnızca ertelenir. Ve ertelenen hakikat bir gün mutlaka hesabını sorar. Bu yüzden bu çalışma bir kıyafet kitabı değildir. Bu çalışma fıtratı yerli yerine koyma, adaleti yerli yerine koyma sorumluluğu sahibine iade etme çalışmasıdır. Bu iade gerçekleştiğinde örtü kendi sınırına döner, sınırına dönen her şey gibi sadeleşir, araç olur, yük olmaktan çıkar. Bu metin kimseyi küçültmek için değil, yalanı yok etmek için yazıldı. Çünkü hakikat büyüdükçe yalanın alanı daralır, hakikat daraldıkça yalan genişler. Bu kitap hakikatin alanını yeniden açma niyetidir. Çaba bizden, tevfik Allah'tan. Selam ve dua. Mustafa Serdar Oguz. Çarpıklığa Kur'an'dan getirilen deliller. Ahzab Suresi, Nebi'nin eşleri tabiri. Kur'an'da geçen Nebi'nin eşleri tabiri, yaygın algının aksine biyolojik evlilik ve cinsellik merkezli bir ifade değildir. Bu ifade Muhammed'in özel hayatına dair bir harem tanımı hiç değildir. Böyle okunması Kur'an'ın diliyle değil, sonradan oluşturulmuş erkek merkezli tarih anlatılarıyla ilgilidir. Kur'an'ın kendi iç tutarlılığı dikkate alındığında, burada kastedilen şey haber yayıcılığı ve temsil sorumluluğu etrafında şekillenen bir yoldaşlık statüsüdür. Eş kavramı Kur'an'da yalnızca karı koca ilişkisini anlatmaz. Aynı yolu paylaşan, aynı yükü taşıyan, aynı kaderi omuzlayan anlamlarını da taşır.
Bu bağlamda Nebi'nin eşleri, bu haberin yükünü Nebi ile birlikte taşıyan, toplumsal baskıya daha açık, korunmaya muhtaç, zayıf konumda bulunan yoldaşları ifade eder. Burada belirleyici olan cinsiyet değil, konumdur. Ahzab bağlamında zayıflar ve temsil sorumluluğu. Ahzab suresi savaş, kuşatma, tehdit ve iç çözülme atmosferini dizayn eder. Bu atmosferde Kur'an'ın önceliği ahlaki semboller üretmek değil, toplumsal kırılganlığı korumaktır. Bu yüzden Nebi'nin eşlerine yönelik hitaplar, ev içi mahremiyeti düzenlemek, kadın bedenini sınırlamak veya evrensel bir örtü yasası koymak için değil, haber taşıyıcılarının güvenliğini ve temsil sorumluluğunu korumak için inmiştir. Eğer burada biyolojik eşler kastedilseydi cinsiyet açıkça belirtilir, erkek kadın ayrımı net yapılır, hüküm evrenselleştirilirdi. Ama Kur'an bunların hiçbirini yapmaz. Çünkü Kur'an özel durumu genelleştirmez. Peki bu cinsiyet okuması nereden geldi? Bu ifadenin Muhammed'in karıları şeklinde daraltılması Kur'an'dan değil, rivayet merkezli tarih yazımındandır. Erkek egemen fıkıh zihniyetinin ve dini otoriteyi aile üzerinde kurma reflekslerinden kaynaklanır. Bu okuma Nebi'yi sıradanlaştırır, vahyi magazinleştirir, kadını sembolik günah nesnesine dönüştürür. Ve bu ayetin anlatımlarında kastedilen şey eğer Muhammedse bu kitabın anlatımı evrenselliğini yitirir, insanlığa hitabı kalmaz, bizim tarihi tahlil etmekten öteye götürmez ve geçmişlerin hikayesi haline getirir bu kitabı. Oysa Kur'an'da Nebi aile reisi değil, haber taşıyıcıdır. Örnek erkek değil, elçidir. Özel hayat figürü değil, toplumsal sorumluluk merkezidir. Nebi'nin eşleri ifadesi biyolojik evlilik tanımı değil, bu ifade cinsiyet değil, yoldaşlık, kırılganlık bildirir. Burada kadın erkek ayrımı yoktur. Burada zayıf olanların korunması vardır. Dolayısıyla bu ayetten kadına özel örtü, bedensel denetim veya evrensel tesettür yasası çıkartmak Kur'an'a değil, zihne yapılan bir eklemedir. Bu yanlış okuma yalnızca kadını değil, vahyin adaletini de örtmektedir. Gelelim Ahzab suresindeki hitaplara. Ahzab suresindeki hitaplar cinsiyet değil konum, beden değil temsili anlatır. Kur'an her zaman aynı tonda konuşmaz. Olağan zamanlarda bireyin iç dünyasını inşa eden bir kitap dili kullanırken, olağanüstü kırılma anlarında toplumsal yapıyı ayakta tutmaya odaklanan bir dil kurar. Ahzab suresi işte bu ikinci dilin en açık örneklerinden birisidir. Bu surede beden üzerinden bir ahlak inşası yoktur. Konum üzerinden bir sorumluluk dağılımı vardır.
Cinsiyet merkezli okuma, Ahzab'ın bu bağlamdaki dilini görmezden gelir. Ayetleri tarihsel kriz zemininden kopararak evrensel kıyafet kurallarına dönüştürür. Oysa Kur'an burada nasıl giyinileceğini değil, kriz anında nasıl temsil edileceğini öğretir. Ey Nebi, birey değil, merkezi tanımlar. Ahzab'taki ilk hitabın Ey Nebi'ye yönelmesi rastlantı değildir. Bu kitap bir bireyin değil, toplumsal merkezin muhatap alındığını gösterir. Nebi burada bir aile babası olarak konuşulmaz. Bir erkek kimliği üzerinden tanımlanmaz. Özel hayatı düzenlenen bir şahıs değildir. O vahyin taşıyıcısı, sözleri ve susuşları toplumsal sonuçları doğuran bir merkezin adıdır. Kur'an Nebi'ye hitap ederek dolaylı bir ilke ortaya koyar. Kriz anlarında merkezde duranların davranışı sıradan bireylerin davranışıyla aynı kefeye konulamaz. Merkezde olanın her sözü, her tavrı, her görünürlüğü ya düzen kurar ya fitne üretir. Bu hitap daha baştan şunu ilan eder. Burada gelecek hükümler herkes için geçerli soyut ahlak kuralları değil, merkezle doğrudan ilişkisi olanlar için bağlamsal sorumluluklardır. Bu ilan ahzaptan evrensel beden hükümlerini çıkarma beklentisini temelden boşa düşürür. Nebi'nin eşleri evlilik değil, yoldaşlık. Nebi'nin eşleri ifadesi Kur'an'da geçmesine rağmen Kur'ani anlamı en çok daraltılan tabirlerden birisidir. Tarih boyunca bu ifade biyolojik evlilik ve cinsellik eksenine çekilmiş, böylece vahyin dilini aile içi düzenleme metnine indirgenmiştir. Oysa Kur'an'da eş sadece karı koca ilişkisini anlatan biyolojik bir kavram değildir. Aynı istikameti paylaşan, aynı yükü omuzlayan, aynı kader çizgisiyle yürüyen yoldaşlık halini de ifade eder. Bu nedenle Nebi'nin eşleri, Nebi'nin çevresinde yer alan, onunla aynı riski paylaşan, en görünür, en savunmasız ve en kolay hedef haline gelen yoldaşları kapsar. Burada belirleyici olan cinsiyet değildir. Burada belirleyici olan konumdur, belirleyici olan kırılganlıktır. Bu hitap kadınlara özgü bir yasa koymaz. Merkezde doğrudan ilişkisi olanların taşıdığı tehlikeyi görünür kılar. Çünkü merkez ne kadar görünürse ona en yakın olanlar da o kadar savunmasız hale gelir. Siz diğerleri gibi değilsiniz. Üstünlük tanımı değil, bir yük tanımıdır. Bu ifade çoğu zaman bir ayrıcalık cümlesi gibi okunmuş. Oysa Kur'an burada yüceltmez, sorumluluğu ağırlaştırır. Siz diğerleri gibi değilsiniz demek, değer farkı ilanı değil, yük farkının ilanı ve tanımıdır.
Kur'an'ın mantığında merkeze yakınlık imtiyaz değil, risk üretir. Görünürlük arttıkça hata pahalılaşır, söz büyüdükçe sonuçlar derinleşir. Bu nedenle de bu ifade bir övgü değil, bir uyarıdır. Bu cümle ne ahlak hiyerarşisini kurar, ne cinsiyet merkezlidir. Temsil edenleri ikaz eder, sizin davranışlarınız sıradan davranışlar gibi sonuç doğurmaz. Sözü yumuşatmayın, cinsellik değil, iletişim sorumluluğudur. Bu uyarı tarih boyunca cinsellik ve tahrik eksenine çekilmiş, oysa Ahzab bağlamında mesele flört değil, propaganda ve manipülasyondur. Kriz ortamında söz masum değildir. Dedikodu silaha dönüşür ama fitne üretir. Yumuşatılmaz söz, merkezin söylemi gibi dolaşıma girer. Kur'an burada bedeni değil dili disipline eder. Çünkü merkezle ilişkili olanların sözü bireysel bir ifade değil, toplumsal bir etkidir. Bu uyarı kadın sesini susturmaz, iletişimi yasaklamaz, cinselliği merkeze almaz. Temsil dilini sorumluluk altına alır. Evlerinizde oturun, hapis değil, kriz tedbiridir. Evlerinizde oturun ifadesi tarihsel süreç içinde bağlamından koparılmış, kadını kamusal hayattan çekmenin, onun ev içine hapsetmenin ilahi kaynağı gibi sunulmuştur. Bu okuma Kur'an'ın dilini değil, sonradan inşa edilen korku merkezli toplumsal refleksleri yansıtır. Oysa Kur'an burada kalıcı bir sosyal model, evrensel bir kadın tasarımı ya da ideal bir yaşam formu önermemektedir. Kur'an'ın yaptığı şey belirli bir tarihsel anda belirli bir tehdide karşı geçici ve sınırlı bir tedbir koymaktır. Ahzab suresinin işleyip inşa ettiği ortam sıradan hiyerarşik düzen değildir. Kaos ortamında ve belirsizlikte ruhun duruşunu ölçülendirir. Kur'an bu noktada cinsiyet üzerinden konuşmaz, konum üzerinden konuşur. Hitap edilenler merkezle doğrudan ilişkili olanlardır. Bu ilişki onları sıradan bireyler olmaktan çıkarır. Temsil edilen mesaj sebebiyle hedef haline getirir. İşte bu nedenle Kur'an bu gruba yönelik olarak kontrollü bir geri çekilmeyi, görünürlüğün sınırlandırılmasını tavsiye eder. Bu bir evde hapsedilme değil, kriz anında merkez güvenliğini sağlama alma çağrısıdır. Burada ev kavramı pasifliğin ya da değersizleştirmenin mekanı değil, ev bu bağlamda merkezin korunma alanıdır. Sükunetin, gerginliğin düşürülmesinin ve manipülasyonun önlenmesinin aracıdır.
Kur'an bu çağrıda bireyi değil, toplumsal dengeyi korumayı hedefler. Amaç hayatı durdurmak değil, krizin büyümesini engellemektir. Eğer bu hüküm evrensel bir sosyal ilke olsaydı, dili mutlak olurdu. Hitap sadece belirli bir gruba değil, tüm müminlere yönelirdi. Üstelik erkekleri de kapsar, cinsiyet ayrımı yapmazdı. Kur'an'ın dili bunu yapabilecek güçtedir ama burada böyle bir din kullanılmaz. Çünkü mesele kadın olmak değildir. Mesele merkezde bulunmak, görünür bir temsil yükü taşımak ve bu sebeple hedef haline gelmektir. Bu ayeti Muhammed'in karıları olarak algılamak, Kur'an'ı tarihe gömmek, Kur'an'ı bugünkü hitabından uzak etmek, Allah'ın bu kitapta bize geçmiştekilerin hikayesini anlatıyor durumuna sokmaktır. Bu ayrım hayati önemlidir. Kur'an kalıcı düzenlemelerde genelleyici konuşur. Kriz anlarında ise bağlama özgü konuşur. Ahzab'taki bu ifade tam da böyledir. Geçici bir güvenlik tedbiri, sınırlı bir yönlendirme ve bağlamı dışına taşırılmaması gereken bir çağrıdır. Bunu zamandan ve şartlardan koparıp kadını eve kapatmanın ilahi gerekçesi haline getirmek, Kur'an'ın maksadını değil, sonraki dönemlerin tahakküm arzusunun sonucudur. Dolayısıyla bu ayet kadını kamusal hayattan silmek için değil, kriz döneminde temsil sorumluluğunu korumak için vardır. Burada ahlak, itaat da cinsiyet değil, toplumsal güvenlik ve mesajın selameti söz konusudur. Kur'an hayatı daraltmaz, tehdidin yoğunlaştığı anlarda hareket alanını bilinçle sınırlar. Sonuç olarak evlerinizde oturun ifadesi bir hapis çağrısı değil, bu ifade krizin merkezinde bulunanlara yönelik geçici, bilinçli ve bağlama bağlı bir tedbirdir. Kur'an'ın hedefi kadını durdurmak değil, fitnenin büyümesini durdurmaktır. Burada sınırlanan beden değil, kaosun yayılma ihtimalidir. Teberrüç uyarısı beden değil, gösteri. Teberrüç Kur'an'da bedenle tanımlanan bir fiil değildir. Uzuvlara indirgenemez. Cinsiyetle sabitlenemez. Kadınla özdeşleştirilemez. Teberrüç fiziksel bir varlık hali değil, bilinçli bir yöneliştir. Bir şeyin var olması değil, varlığın nasıl sunulduğu ile ilgilidir. Bu nedenle teberrüç, tenin görünmesiyle değil, görünürlüğün üretme niyetiyle anlam kazanır. Kur'an'ın burada sınırladığı şey beden değil. Çünkü beden fıtratın bir parçasıdır. Fıtrat suç değildir. Kur'an suç üretmeyen bir varlığı hedef almaz. Hedef alınan şey gösteriye dönüştürülmüş varlık halidir. Yani dikkat çekme arzusunun bilinçli bir sunuma dönüşmesi. Teberrüç görünmek değil, gösterilmek istenmektir. Aradaki fark ahlakın yerini tayin eder. Bu bağlamda teberrüç bir kıyafet meselesi değil, niyet meselesidir. Aynı kıyafet bir bağlamda doğal olabilirken başka bir bağlamda gösteriye dönüşebilir. Kur'an biçimi değil bağlamı gözetir. Çünkü ahlak sabit bir şekilde değil, değişken niyetlerle ilgilidir. Gösteri üretme arzusu ahlakın değil, dikkat ekonomisinin dilidir. Kur'an'ın teberrüç uyarısını özellikle kriz bağlamında yapması tesadüf değildir. Kriz ortamlarında her görünürlük masum kalmaz. Bu nedenle teberrüç uyarısı kadınlara özel bir sınır değildir. Bu uyarı temsil taşıyan herkes için geçerlidir. Cilbap kimlik gizleme değil, güvenlik ayracıdır. Cilbap kimlik gizleme değil, güvenlik ayracıdır. Cilbap ahlak kıyafeti değildir. İnsanın derecesini ölçen bir sembol hiç değildir. Kur'an imanı kumaş üzerinden tartmaz. Ahlakı dış görünüşle derecelendirmez. Bu nedenle cilbabı bir takva gösterisi ya da iman nişanı haline getiren okuma Kur'an'ın değil, sonradan üretilmiş simgesel dindarlığın ürünüdür. Kur'an'ın dili bu tür bir sembolizmi taşımaz, hatta reddeder. Cilbap bağlam içinde konuşur. Ahzab bağlamı normal zamanların düzenleyici diliyle değil, kriz zamanların ayırıcı diliyle inşa etmiştir insana. Ortam gergindir, merkez baskı altındadır, toplumsal yapı provokasyona açıktır, kimlikler bulanıktır, niyetler gizlidir, sınırlar belirsizleşmiştir. Olamaz mı? Bu dünyada olabilecek her türlü haldir. Bunu minimize edip ev içinde, aile içindeki durumunuzdan çalıştığınız sistem içerisindeki konumunuza kadar uyarlama yapabilirsiniz. Nur otuz ve otuz birde ahlak dili bakıştan bedeni değil, bilinçten davranışıdır. Nur otuz birde, Nur otuz otuz birde ahlak dili. Nur otuz ve otuz birdeki ahlak dili.
Kur'an ahlakı nesneler üzerinden kurmaz. O davranışı eşyanın üzerine yükleyen değil, sorumluluğu öznenin bilincine yerleştiren bir hitap dili kullanır. Bu nedenle Nur suresinde ahlak düzenlemesi bedenden değil bakıştan, bakılandan değil bakandan başlar. Bu başlangıç noktası Kur'an'ın ahlak anlayışını kökten belirler. Ahlak Kur'an'da dış dünyayı denetleme projesi değildir, İç dünyayı inşa etme sürecidir. Eğer bu temel ilke görülmezse Nur otuz otuz bir ayetleri kolaylıkla beden denetimi metinlerine dönüştürülür. Oysa Kur'an burada bir yasa listesi sunmaz, bir bilinç yönü tayin eder. Çünkü davranışı dönüştürülmeyen hiçbir yasa ahlak üretmez. Nur otuzun doğrudan erkeklere hitap etmesi, Kur'an'ın ahlak sorumluluğunu kime yüklediğini açıkça gösterir. Bu tercih ne tarihsel bir tesadüf ne de dönemin erkek egemen yapısının bir yansıması değildir. Bu bilinçli bir ahlak tercihidir. Kur'an burada ahlakın kaynağını bakılan nesnede değil, bakan öznenin iç dünyasında konumlandırır. Bakış pasif bir refleks değildir. Yönü, süreci ve niyeti olan iradenin bir fiilidir. Bu nedenle bakış sorumluluk doğurur. Bakışı kısmak, gözleri kapatmak değildir. Görmeyi iptal etmek hiç değildir. Bakışı kısmak, bakış açısını düzenlemekten geçer. Bu ayette kadın bedeni tanımlanmaz, kadın davranışı sınırlandırılmaz, kadının görünürlüğü suçlanmaz, sorumluluk açıkça doğrudan erkeğin bakışına yüklenir. Bu tercih ahlakın yerini tayin eder. Ahlak dışarıda değil, içeride olandır. Kur'an erkeği dürtülerinin esiri bir varlık olarak değil, irade sahibi bir özne olarak muhatap alan, bu nedenle tahrik olduğu mazereti Kur'an'ı ahlak zemininde daha baştan geçersiz kılınır. İrade varsa sorumluluk murad edenindir. Bakış ve iffet bedeni değil iradeyi korumaktır. Nur otuzda geçen iffeti korumak çoğu zaman bedeni saklamak şeklinde anlaşılmıştır. Oysa iffetin Kur'an'daki anlamı bedenden önce irade içindir. İffet kumaşla inşa edilen bir zırh değildir. İffet içsel bir denge halidir. Kur'an burada erkeğe şunu öğretir. Gördüğünü yönet, gördüğünü bahane etme.
Bu cümle örtü merkezli tüm ahlak okumalarını yerli yerine oturtur. Eğer iffetin kaynağı örtü olsaydı Kur'an bakışı değil kıyafeti merkez alırdı. Ama almaz çünkü ahlak nesnede değil öznenin kararlarındadır. İffet dış dünyayı izole etmek değil iç dünyayı disipline etmektir. Bu yüzden Kur'an bakışı başa alır. Çünkü bakış kontrol altına alınmadan hiçbir dış düzenleme ahlak üretmez. Birinci bölümün sonu. İkinci bölümde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.